Merhaba arkadaşlar, Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bu sevimli ayıcık anahtarlığımızı yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimizi hemen söylüyorum. Yine evimizde artan renkli iplerimizi kullanacağız arkadaşlar. sekiz milim göz kullanacağız. Siz daha küçük göz istiyorsanız altı milim de kullanabilirsiniz. Anahtarlık aparatı ve süslemek için de renkli boncuklar lazım. Çok kolay, sevdiklerinizi yine sevindirebileceğiniz güzel bir anahtarlık arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı çok basit. Tek videoda anlatacağım bunu sizlere. Kol yapımıyla başlıyoruz. Kolla başlamamızın sebebi bu anahtarlığımız dikişsiz. Tümden çıkacağız. Kolları da örerken yanlardan birleştireceğiz arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyerek başlayalım. Kol yapımına başlamadan önce kazağını yapacağınız ip renginden bir miktar ayırın arkadaşlar. Bunu şunun için söylüyorum. Burada örmeye devam ederken kolunun bantını yapacağız, biyesini. İpimizi koparıp tekrar bağlamaktansa az miktar ip ayırarak bu kısmı yapabiliriz. Sihirli halkamızla kol yapımına başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapalım. İpimizi sabitleyip içerisine altı tane sık iğne yapalım. Halkamızı kapatalım. Bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda her sık iğnemize çift batalım. Yani alt sık iğnemizin hepsine ikişer tane batarak alt olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim arkadaşlar. Burada on iki tane sık iğnemiz oluştu. Diğer sıramıza geçtik. İki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan on iki sık iğnemizi düz örelim arkadaşlar. on iki sık iğnemizi iki sıra düz ördük. Burada renk değişimi yapacağız ve ayıcığımızın kazak rengine geçiş yapacağız arkadaşlar. İlk sık iğnemizi bu şekilde alalım. Kapatırken renkli ipimizle kapatalım. Bir zincir çekerek hemen yandaki sık iğnemize batıp bir tane sık iğne yapalım. Devam edelim. Yine on iki sık iğnemizi düz öreceğiz. Toplamda dört sıra düz öreceğiz. Fakat iki sıra düz örüp gelelim. Kolunun kazak görünümünü verelim. Sonrasında örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. İki sıramızı örüp gelelim. on iki sık iğnemizi iki sıra düz ördük. İplerimizi burada bağlayıp Kahverengi ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettiğim kolun kazak görünümünü yapmak için diğer ipimizi alıyoruz. Bir zincirle sabitleyerek başlangıç yerimizden buradaki renk geçişlerinin olduğu yerler arkadaşlar şu şekilde girişimizi yapıyoruz ve ipimizi bu şekilde sabitliyoruz. Devam ediyoruz. Yine renk geçişlerinin mavi ile kahverenginin tam ortasına sık iğneler yaparak kol çevresini bu şekilde örüyoruz. Buradaki amacımız geçiş yerini kapatmak ve şu görüntüyü verebilmek arkadaşlar. Sıramızı renk geçişlerinin olduğu yerlere sık iğneler yaparak tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldik. Bir zincir çekerek ipimizi keselim. Örgümüzü yarım bırakarak önce burayı yapmamızın sebebi iplerimizi daha rahat içeri doğru çekip burada daha kolay bağlayabilmek. Örgü ilerlediği zaman bu biraz zor oluyor arkadaşlar. O yüzden bu yöntemle yaparak işimizi kolaylaştırıyoruz. İplerimizi bağlayıp gelelim. En son on iki sık iğnemizi burada iki sıra düz örmüştük mavi ipimizle. dört sıra düz örmemiz gerekiyordu. iki sıra daha düz örerek bu kısmı dört sıraya tamamlayalım. on iki sık iğnemizi toplamda dört sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi el kısmını çok az bir elyafla dolduralım. Kolları fazla sıkı doldurmayalım. Çok havada kalmasın. Bu kadar yeterli. Örgümüze devam edelim. dört sıra düz ördükten sonra bu sıramızda dört tane tek, bir tane eksilt yapalım. Ve on iki olan sık iğne sayımızı ona düşürelim. İki kere eksiltmiş olacağız arkadaşlar sıra sonuna kadar. dört tek, bir eksilt. Burada toplamda on tane sık iğnemiz kaldı. Buradaki on sık iğnemizi karşılıklı sık iğnelerden alarak dört sık iğne ile birleştireceğiz. Toplamda dört sık iğne ile birleştirelim arkadaşlar. Kolumuzu bitirdik. Bir zincir çekerek ipimizi keselim. Kollarını tamamladık arkadaşlar. Bunları gövdesini örerken birleştireceğiz. Şimdi bacak yapımına geçiyoruz. Yine sihirli halkamızı yapalım. İpimizi sabitleyerek içerisine altı tane sık iğne yapalım.
Halkamızı kapatarak diğer sıramıza geçelim arkadaşlar. Bu sıramızda her sık iğneye çift batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim. Buradaki sık iğne sayımız on iki oldu. on iki sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan altı sıra düz örelim arkadaşlar. Videomuz uzun sürmesin diye diğer bacağı ben örmüştüm. Bu şekilde altı sıra düz örüp gelelim. on iki sık iğnemizi altı sıra düz örerek bacak kısmını bitirdik. Şimdi bacakları birleştirerek gövdemizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bacakları ortalayalım ve tam karşısına gelen yerden diğer bacağın bitiş yerinden alarak sık iğne ile bu şekilde birleştirelim. Bacaklarda on ikişer tane sık iğnemiz vardı. Her bacaktaki on iki sık iğneyi düz bir şekilde örelim. İlk bacaktaki on iki sık iğnemizi ördük. Karşı bacağı atlıyoruz arkadaşlar. Buradaki on iki sık iğneyi de düz örerek ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. on bir ve bu da on iki. Toplamda burada yirmi dört tane sık iğnemiz var ve burası da bizim başlangıç yerimiz. Birleştirdikten sonra yirmi dört sık iğnemizi bir sıra düz örelim arkadaşlar. yirmi dört sık iğnemizi bir sıra düz ördük. Bacakları tamamen birleştirmiş olduk arkadaşlar. Ve diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı otuza yükseltiyoruz. Sıramızın sonuna kadar üç tek, bir çift. Burada otuz tane sık iğnemiz oluştu arkadaşlar. Aynı rengimizde devam ediyoruz. Ve otuz sık iğnemizi üç sıra düz örüyoruz. otuz sık iğnemizi üç sıra düz ördük. Burada renk değişimi yapacağız arkadaşlar. Kazak rengine geçeceğiz. Mavi ipimizi alalım ve ilmeğimizi bu renkle kapatalım. Bir zincir çekip yandaki sık iğneye batarak sık iğnelerimize devam edelim.
Mavi rengimizle üç sıra düz örelim arkadaşlar. Yine otuz sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan üç sıra düz örerek gelelim. üç sıra düz ördük arkadaşlar otuz sık iğnemizi. Şimdi eksiltmelere geçeceğiz fakat eksiltmelere geçmeden önce yine o ayırdığımız iple bu kez kazağın etek kısmını yapalım hep birlikte. Yine ipimizi sabitleyelim ve başlangıç yerinden başlayalım. Yine renk değişiminin olduğu yerden girişimizi yapıyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz ve devam ediyoruz. İki rengin birbirine bağlandığı kısım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar sık iğneler yaparak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, kazak görünümünü bu şekilde veriyoruz. Sıramızı tamamlayıp gelelim. Sıramızı tamamladık. Başladığımız yerdeki sık iğnemize ilmek kaydırarak ipimizi sabitliyoruz ve kesiyoruz. Buradaki iplerimizi iç kısma çektirerek bağlayalım arkadaşlar. Burada en son otuz sık iğnemizi üç sıra düz örmüştük. Eksiltmelerle devam ediyoruz. üç tane tek yapıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldiğimizde burada yirmi dört tane sık iğnemiz kalacak arkadaşlar. üç tek bir eksilt yaparak sık iğne sayımızı yirmi dörde düşürdük. yirmi dört sık iğnemizi bir sıra düz örelim ve içerisini elyafla doldurup gelelim arkadaşlar. Bacak kısımlarını özellikle sıkı dolduralım. Sonrasında yine eksiltmelerimize devam edeceğiz. yirmi dört sık iğnemizi bir sıra düz ördük ve içini sıkı bir şekilde elyafla doldurduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı on sekize düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. iki tek bir eksilt yaparak buradaki sık iğne sayımızı on sekize düşürdük. Bu aşamada kollarını takacağız arkadaşlar. Bu şekilde gövde kısmını ikiye katlıyoruz ve sonda iki sık iğne kalana kadar örüyoruz.
Evet, burada iki tane sık iğnemiz kaldı. Kol kısmını alıyoruz. Başlangıç yeri arkaya gelecek şekilde tutuyoruz. Bir koldan bir gövdeden alarak dört sık iğne ile birleştiriyoruz. Karşılıklı sık iğnelerden alıyoruz ve dört sık iğne ile kolu gövdeye birleştiriyoruz. Kolumuzu birleştirdik. Şimdi devam ediyoruz. Ben burada sık iğne sayısı vermiyorum. Gövdeyi katladığımız zaman iki sık iğne kaldığında kolumuzu birleştirebiliriz. Yine başlangıç yerine arka kısma getirelim. Bir koldan, bir koldan, bir gövdeden alarak kolu gövdeye birleştirelim. Bu kolu da dört sık iğne ile birleştireceğiz arkadaşlar. Başlangıç yerimiz buraydı. Bir sık iğne ile başlangıç yerimize gelmiş bulunuyoruz. Bebeğimizin kollarını gövdesine birleştirdik arkadaşlar. Şimdi eksiltmelerimize devam ediyoruz. Bir tek bir eksilt yapıyoruz. Ve on sekiz olan sık iğne sayımızı da on ikiye düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Burası ayıcığımızın boyun kısmı ve on iki tane sık iğnemiz var. on iki sık iğnemizi bir sıra düz örerek gövde kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar. İç kısmını biraz daha elyafla doldurduk. Şimdi kafa yapımıyla devam edeceğiz. Renk değişimi yapalım arkadaşlar. Mavi rengimizle ipimizi çekelim. Kahverengi rengimizle kapatalım. Ve on iki sık iğnemizi bir sıra düz örelim. Mavi renkle işimiz bitti. Burada keselim ve iplerimizi bağlayalım arkadaşlar. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bütün sık iğnelere çift batacağız ve buradaki on iki olan sık iğne sayımızı yirmi dörde yükselteceğiz arkadaşlar. Sık iğne sayımızı yirmi dörde yükselttik. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda üç tane tek, Ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı da otuza yükseltiyoruz arkadaşlar. üç tek bir çift yaparak yirmi dört olan sık iğne sayımızı otuza yükseltmiştik. Şimdi dört tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve otuz olan sık iğne sayımızı da otuz altıya yükseltiyoruz. En son dört tek bir çift yaptık ve sık iğne sayımızı otuz altıya yükselttik. otuz altı sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan altı sıra düz örelim. Düz örüp gelelim arkadaşlar. otuz altı sık iğnemizi altı sıra düz ördük ve sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızda eksiltme yapacağız arkadaşlar. dört tane tek, bir tane eksilt yapalım. Ve buradaki otuz altı olan sık iğne sayımızı otuza düşürelim. En son dört tek bir eksilt yaparak sıramızın sonuna geldik. Bu sıramızda gözlerini takacağız arkadaşlar. Öncelikle göz yerlerini belirleyelim. Boyun kısmından yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra sayıyoruz. yedinci ve sekizinci sıranın arasına göz yerimizi belirliyoruz. Göz aralığımız beş sık iğne olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemize diğer gözümüzü takıyoruz. Böyle kafa kısmını ikiye katladığımızda yanlardan eşit miktarda sık iğne kalmasına dikkat edelim. Dörder tane sık iğnemiz kaldı kenarlarda. Göz aralığımızda beş tane sık iğne. Şimdi belirlediğimiz yere gözlerini takalım. Daha kalın bir tığ yardımıyla gözü takacağımız yerdeki sık iğneyi açalım ve gözü yerleştirelim arkadaşlar. Sonrasında arkasının plastiğini takarak örgümüze devam edelim. Gözlerini taktık arkadaşlar. Eksiltmelere devam etmeden önce içini elyafla dolduralım sıkı bir şekilde. Özellikle boyun kısmını güzelce dolduralım ve kaldığımız yerden eksiltmelerimize devam edelim. En son dört tek bir eksilt yaparak sık iğne sayımızı otuza düşürmüştük. Bu sıramızda üç tane tek bir tane eksilt yaparak otuz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz.
Ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı on sekize düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar iki tek, bir eksilt. Burada on sekiz tane sık iğnemiz oluştu arkadaşlar. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Sık iğne sayımızı da on ikiye düşürmüş oluyoruz. Burada on iki tane sık iğnemiz oluştu arkadaşlar. Son eksiltme sırasına geçmeden önce ayıcımızın kafasının içini birazcık daha elyafla dolduralım. Sonrasında son eksiltmemizi yapmak için gelelim. Evet arkadaşlar, son eksiltme sıramıza geçtik. Bu sıramızda bütün sık iğneleri peş peşe alarak eksiltiyoruz. İki sık iğneyi birleştirip toparlayarak eksiltme yapıyoruz. Buradaki on iki sık iğnemizi de altıya düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. İpimizi yandaki sık iğneye ilmek kaydırarak sabitleyip bir zincir çekelim. Sonrasında iğnemiz yardımıyla tepe kısmını toparlayalım arkadaşlar. Buradaki bütün sık iğnelerimizin ön kanatlarından alarak bu kısmı çekiştirerek kapatıyoruz ve ipimizi buraya sabitliyoruz. Bu ipi buradan koparmayalım arkadaşlar. Anahtarlık aparatını dikeceğiz çünkü. Burada bu şekilde kalabilir. Kulak yapımına geçelim arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaparak ipimizi sabitleyelim ve altı tane sık iğne yapalım. Halkamızı kapatarak bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda bütün sık iğnelere çift batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim. on iki tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bütün sık iğnelere tek batarak on iki sık iğnemizi bir sıra düz örelim ve kulak yapımını bitirelim arkadaşlar. İpimizi diğer sık iğnemizin tepesine batıp ilmek kaydırarak ve bir zincir çekerek biraz uzun bırakıp keselim. Ayıcığımızın kulak yerlerini belirleyelim arkadaşlar. Göz hizasının üst kısmından bitiş yerinden bir, iki, üç, dört, dört sık iğne atlayıp beşinci sık iğneye sabitledim. Diğer kulağımızda aynı şekilde yine gözün bittiği yerden beşinci sık iğnemize bu şekilde sabitleyelim. Kulakların yerlerini belirlemiş olduk arkadaşlar. Bir kafadan bir kulaktan alarak kulakların etrafından dikip kafa kısmına sabitleyelim. Kulakların arkasından dikmeye başlayalım. Ön kısımdan dikerek yine bu kısımda bitirip gelelim arkadaşlar.
İpimizi arka kısımda sabitleyerek iç kısımda gizleyelim. Diğer kulağı da dikip gelelim arkadaşlar. Minik ayıcığımızın kulaklarını diktik arkadaşlar. Şimdi burun yapımıyla devam ediyoruz. Sihirli halkamıza ipimizi sabitleyerek altı tane sık iğne yapalım. Ve halkamızı kapatalım. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda bütün sık iğnelere çift batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim. Ve on iki sık iğnemizi de bir sıra düz örerek burnunu bitirelim arkadaşlar. Yandaki sık iğnemize ilmek kaydırıp bir zincir çekerek ve ipimizi biraz uzun bırakarak keselim. Ayıcımızın burnunu gözlerin tam hizasından alttaki sık iğnenin üzerinden sabitleyelim. Gözleri ortalayarak bu şekilde ve başlama yeri mümkünse aşağı gelsin arkadaşlar. Evet, bu şekilde sabitledik. Şimdi dikmeye başlayalım. Bir kafadan bir burundan alarak burun kısmını dikelim arkadaşlar. Burun kısmının etrafını diktik. Burada çok az bir yer bıraktık. Bombeli durması için buradan az miktarda elyafımızı içerisine yerleştirelim. Çok az olması yeterli. Kalan açıklığı da dikerek burun kısmını kafamıza sabitlemiş olalım arkadaşlar. Ayıcımızın burnunu diktik. İpimizi bu kısımda sabitleyip iç kısımda çektirerek gizleyelim. Fazla ipimizi buradan keselim arkadaşlar. Evet, ayıcığımızın burnunu da tamamlamış olduk. Şimdi üzerinin işlemesini yapalım hep birlikte. İğnemize siyah ipimizi taktık. Sihirli halkamızdan girerek ipimizi buradan çıkaralım. bir, iki, üç sık iğne aralığına ve bir sık iğne aşağısına gelecek şekilde kaşımızı yapalım. Diğer kaşımızı da aynı hizaya yaparak bu şekilde tamamlayalım. Kaşlarını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan burun işlemesini yapmak için ipimizi burnundan çıkarıyoruz. Ve tam iki göz aralığına ters üçgen yapacağız arkadaşlar. Ve üçgenin içerisini işleyerek dolduracağız.
İpimizi tekrar üçgenin uç kısmından çıkaralım ve tam hizasından ve sık iğnenin iki sık iğne altından çıkaralım. Yan taraflara doğru da ağız kısmını yapalım. Aynı hizasına ve yine ipimizi yukarıdaki sihirli halkamızın oradan çıkaralım. İpimizi birkaç yerden çıkararak içinde tutmasını sağlayalım. Sökülme olmasın diye. Ve bu kısımdan keselim. Evet arkadaşlar, sevimli ayıcığımızın burnunu da tamamladık. Şimdi anahtarlık aparatını dikelim arkadaşlar. Aparatımızın ve boncuklarımızın içinden geçirerek dikelim arkadaşlar. Ben kıyafetine uygun boncuklarla süslemeyi tercih ettim. Siz sade de yapabilirsiniz. Sağlam olması açısından birkaç kez geçirerek aparatımızı ayıcığımıza dikelim. Son olarak ipimizi bu kısımda sabitleyip iç kısma çektirerek gizleyelim arkadaşlar. Ve ipimizi keselim. Sevimli ayıcık anahtarlığımız tamamlandı. Ben kız olan ayıcığımızın kafasına fiyonk yaptım. Dilerseniz siz de fiyonk yaparak erkek olan ayıcığımızın boynuna bağlayabilirsiniz. Fiyonk yapımını daha önceki videolarımda anlattım arkadaşlar. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerle bugün sevimli ayıcık anahtarlığını yaptık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, beğen butonuna basarak ve zil sesini aktifleştirerek bana destek olabilirsiniz. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.